Stadyum heyecanla dolup taşıyor. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Ağır sikletleri mücadelesi.
Önemli neticeleri olmayacak.
Rafa Silva! Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Bu koşudan sonra noktayı da koyar diye düşünmüştüm ama başaramadı.
Nico Schlotterbeck. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Abraham. Ve şut geldi. Gol!
Rafa Silva attı bile.
Beşiktaş'ın golü. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Ve işte maçın ilk önemli anı.
O an
Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz.
Rafa Silva.
Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Büyük şans. Ve topu ağlara yolluyor. İki oldu. Daha yeni başladık. Ve adrese teslim gönderiyor.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
İşte deniyor.
Emre bir de Beşiktaş Galatasaray maçına bak.
Top ağlarda.
Adam oyundan.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Abi
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Hı? Bunlarda da mı seven sonra?
Bitirebilecek mi? Golün geldiği kesindi. Açıklaması güç bir durum.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Beşiktaş hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı. Ve vurdu! Başarısız bir deneme.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Tammy Abraham. Şut mu geliyor?
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Orkun Kökçü. Yeni pas.
Wow.
Toure başarabilir mi? Bakalım ilk kim yetişecek?
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Rafa Silva. Emirhan Topçu. Neredeyse otuz dakikalık süre tamamlandı. Top açıkta kalıyor. Çok güzel gördü. Kaleyi gördü. Şut geldi. Top ağlarda. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
İşler nerede? Ve şut! Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyor.
Şutu gönderdi. Direğe isabet ediyor. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok.
Güzel bir pas geldi.
Kaleyi deniyor. Çok güzel bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz. Vuruyor.
Oha.
Etkileyici bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Kaç oldu?
yedi sıfır oldu lan.
Daha kaç olacak? Bitirebilir mi? Ve direğin yanından dışarıda.
Ah be. Abraham hat-trick yaptı burada.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
dört gol attı çünkü. iki gol Rafa atmış ya.
Ne?
Aman kötü yakalandılar.
Ne?
Ve geri dönmeyi tercih ediyor.
Ne?
Büyük şans. Gol geldi.
Rafa Silva.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
The goal scorer for Besiktas, number twenty-seven, Rafa Silva.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Rakibini hızlıca geçti.
Ne?
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
He?
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Bilmiyorum.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum.
Şut şansı. Topu ağlarla buluşturuyor.
Yo.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
Birini ben istedim.
Böyle düşününce daha bile
Diğerini kim işte oğlum?
After forty-seven minutes is number nine, Tammy Abraham.
ciddi bir sorun.
Bir bir geçti. Büyük fırsat, güzel vurdu. Gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Attıkça atıyorlar. on oldu.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
İstemiyorsun spiker on oldu falan diye.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Sadece kaleci kaldı.
Galatasaray'ı geçiyoruz.
Şuta çeviriyor.
Galatasaray'ı geçiyoruz.
Kusursuz bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı.
Dortmund karşısında Galatasaray'ı geçiyoruz.
Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı. Kimin muazzam bir momentum...
Geçmeyi başardı. Kale bitirebilecek mi?
Adamlar bot yani, ne yapsın?
Ve gol geliyor.
on iki oldu.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
on iki.
Artık komik olmaya başladı.
Gerçekçi de oynayabilirim, bilmiyorum.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Gerçekte yeniyorlar. O yüzden pek şey yapmıyor.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Botlar yenemiyor ama yeter ki Galatasaray maçında şey
Ve şut geliyor. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans.
şeydi.
Değerli, çok değerli bir gol.
Gelişikti.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Yani hızlı maç oynadık.
Toplu bir hareket başladı.
After fifty-six minutes is number twenty-seven, Rafa Silva.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Silva.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Arkadaşlar bugün Orkun Kökçü çıkarttım e-futbolda.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Çok teşekkür ederim.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Rafa Silva çıksaydı bir de ya. Rafa Silva yoktu ama Orkun Kökçü çıktı. O da iyi.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Tammy Abraham'ı çıkartmıştım. Ee, ondan sonra şey çıkarttım. Osimhen tekte çıkarttım. Bir tane daha, iki tane Osimhen oldu. O da tekte çıktı. İki tane Osimhen'im vardı.
Wilfred Ndidi.
Bir tanesini sattım. Ne yapayım iki taneyi ben?
Rafa Silva. Kaleyi deneyecek. Ve top dışarıda.
Hep Osimhen diye bir şey olmaz.
Beşiktaş kontra ataklarda çok güçlü görünüyor.
Rafa Silva da verseydim güzel olurdu.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Tammy Abraham da aldık. O da doksan yedinin maalesef çok güç artmadı.
Geniş oynuyor.
Orkun Kökçü de doksan yedi.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Osimhen yüz ikiye kadar çıkıyor.
Tammy Abraham. Rafa Silva. İşte şu. Ve top ağlarda.
on dört oldu, on dört.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Galatasaraylar hatırlar.
Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
<clears throat>
Utanç verici bir durum.
Dördüncü golünü atıyor.
Attıkça atıyorlar.
İnanılmaz. Hızla ilerliyor. İşte şans. Top ağlarda.
Orkun Kökçü.
Evet. Artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Substitution for Besiktas, number twenty-five, number nineteen, number
Beşiktaş ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
eighteen, number thirty-nine, number
Teknik direktörlerinin sağ kenarından
Neredeyse yirmi
thirty-five,
oyuncularını sakinleştirmeye
olacak.
coming on the field,
çalıştığını görebiliyorsunuz.
Olsa olur mu bilmiyorum.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
number two, Svensson, number
Şu andan itibaren
Yaparım ama dersem.
twenty-six, number eleven,
soğukkanlılık çok önemli.
Dersem yaparım bu arada.
Son vuruş. Number thirty-three,
Abraham.
Ve top dışarı çıkıyor.
number three,
O ne?
İşte o böyle bir tehlike.
Daniel.
Driplingleri çok keskin.
E ben Jota'yı sokmadım oğlum.
Yine sakinliğini koruyabilseydi.
Abraham'ın çıkması lazım.
Anton.
O nasıl oluyor?
Sert ve planlı bir baskı.
Pardon da.
Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar.
Sokmadım mı lan? Jota'yı soktum aslında ben.
Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Geçmeyi başarıyor.
Olsam yaparım da zaman çok az.
Serhou Guirassy topu aldı.
Ama yavaş ilerlediği için olabilir de bilmiyorum.
Şansını deneyecek.
Başka hangi takım gelsin yoruma yazın arkadaşlar.
Akıllarında kontratak var.
Bilmiyorum.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Galatasaray Beşiktaş geldi. Fenerbahçe Beşiktaş geldi. Galatasaray Fenerbahçe geldi.
Abraham.
Baya bir takım geldi mesela.
Cengiz Ünder.
Real Madrid Barcelona falan geldi.
Ve ilerliyor. Büyük şans. Şut deniyor. Ve gol!
Başka hangi takım olsa bilmiyorum.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Ama sadece Beşiktaş değil. Tüm takımları oynatıyorum.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Ee, istediğiniz takımı söyleyin. Al Nassr ve Inter Miami olabilir. Messi ile Ronaldo karşı karşıya olabilir.
Sert bir müdahale oldu.
Bilmiyorum ama. Deneriz. İsterseniz yani. Bilmiyorum.
Rami Bensebaini,
Bu buna bayağı bir gelirse artık yaparım.
Temi Abraham.
Inter Miami ve Ronaldo Al Nassr yaparım. Al Nassr yapabilirim yani Inter Miami ile. İki karşılaşma olur.
Six added minutes has been indicated.
İşte karşı hücum için fırsat.
Suarez ve Messi ile beraber oynayabilir.
Temi Abraham. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
Santos Santos'u da alabilirim bak mesela Brezilya e, şeysinden de yapabilirim. Neymar orada ya.
Ve şut geliyor.
El Hilal'de yapabilirim.
Olmadı. Top dışarıda.
Bilmiyorum işte. Deneyeceğim. Al Nassr El Hilal. Al Nassr Inter Miami yapabilirim baya.
Büyük tehlike. Ve top ortada.
Neymar orada olsaydı yapardım ben.
Şut çekiyor.
Neymar maalesef orada değil.
Etkileyici bir gol.
Attıkça atıyorlar.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
on yedi oldu.
Artık komik olmaya başladı.
Maç bitecek burada arkadaşlar.
Sanırım pasların geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Bitirme. on sekize gidiyorum.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklar.
İyi vurdu.
Ya oğlum. Hadi görüşürüz.
Olabilirdi ama olmadı.